Bir dünya içerik.
Bir, bir dünya içerik.
Dergice.
Günümüzde aklımıza gelecek her şeyi araştırabileceğimiz ve öğrenebileceğimiz birçok yararlı web sitesi bulunmaktadır. Fakat bu çok geniş internet dünyasında hangisinin yararlı olduğunu bulmak ve doğruluğuna güvenmek kolay değil. Bugünkü videomuzda sizlere farklı konularda işinize yarayacak yedi web sitesini sunuyoruz. Beğeneceğinizden eminiz. Hadi başlayalım. bir. Grammarly nokta com. İngilizce metinleri gramer açısından değerlendirecek ve yanlışları düzeltecek harika bir Google Chrome eklentisi. iki. whichbook nokta net. Whichbook sitesi kullanıcılarına okumak istedikleri kitabın kriterlerine göre seçenekler sunuyor. Mesela bir romanın sonu mutlu ve sürprizlere kapalı, sayfası kısa bir şekilde bitsin istiyorsanız bu kriterlere uygun aramayı whichbook sitesinden yapabilirsiniz. İstediği tarzda kitap okumak isteyen kitap severler için oldukça kullanışlı. üç. I D photo for you nokta com. Pasaport, kimlik ve diğer resmi evraklarda iyi fotoğraflara sahip olabilen var mı? Varsa da daha iyisi için bu site sayesinde çektiğin bir fotoğrafını biyometrik hale getirebilirsin. dört. outside simulator nokta com. Bu site sayesinde istediğiniz bir konumu seçip sanal bir doğa yürüyüşüne çıkabilirsiniz. Biz bu siteye bayıldık. Mutlaka bakmanızı tavsiye ediyoruz. beş. slow T V map nokta com. Hiç tanımadığınız insanların yaptığı yolculukları seyretmek hoşunuza gider miydi? Eğer cevabınız evet ise bu site tam size göre. İstediğiniz bir ülkeyi seçin ve o ülkede istediğiniz bir taşıtın yolculuğunu seyredin. altı. movie locations nokta com. Ünlü filmlerdeki sahnelerin çekildiği yerleri görmek kulağa hoş geliyor mu? Bu site sayesinde sevdiğiniz filmlerdeki sahnelerin hangi mekanlarda çekildiğini hikayeleriyle birlikte öğrenebilirsiniz. yedi. Howistheworld? Merak ettiğiniz herhangi bir ülkenin vatandaşlarının ne kadar mutlu olduğunu öğrenmek ister misiniz? Cevabınız evetse bu site tam size göre. İstediğiniz ülkeyi seçin ve size o ülkenin mutluluk oranlarını göstersin.
Biz bu yararlı ve farklı yedi web sitesini çok sevdik. Umarız siz de beğenmişsinizdir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Size farklı ve yararlı gelen web siteleri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.